Herkese merhaba, cebirsel ifadeler. Evet, biliyorum bu konuyu duyunca şöyle bir irkiliyoruz değil mi? Harfler, sayılar, parantezler, sanki çözülmesi imkansız bir şifre gibi. Ama hiç merak etmeyin, çünkü her şifrenin bir anahtarı vardır. Ve bu anlatımda o anahtarın aslında ne kadar basit olduğunu hep birlikte göreceğiz ve bu konunun şifrelerini tek tek kıracağız. Mesela şöyle bir ifadeye bir bakın. İlk bakışta gerçekten de göz korkutucu duruyor. Adeta bir sembol karmaşası. Ben bunu nasıl çözeceğim şimdi diye içinizden geçiriyorsanız emin olun yalnız değilsiniz. Ama bu işin sonuna geldiğimizde bu ve bunun gibi ifadelerin aslında ne kadar yönetilebilir olduğunu, ne kadar basit olduğunu göreceksiniz. İşte yol haritamız da bu. Önce cebir dilinin alfabesini, gramerini öğreneceğiz. Sonra toplama, çıkarma gibi temel işlemleri halledeceğiz. Ve en önemlisi asıl konumuz olan çarpmaya odaklanıp bütün bu öğrendiklerimizi gerçek bir LGS sorusunda nasıl kullanırız onu göreceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. Yabancı bir dil öğrenirken önce ne yaparız? Kelimeleri öğreniriz, temel kuralları anlarız değil mi? İşte cebirsel ifadeler de aslında kendine has bir dile sahip. O yüzden gelin önce bu dilin temel kelimelerini, yapı taşlarını bir tanıyalım. Şimdi gelin şu örneği birlikte parçalara ayıralım. Bakın, 3x kare artı 7y eksi 16 diye bir ifademiz var. Buradaki x ve y harfleri bizim değişkenlerimiz, yani ne olduğunu bilmediğimiz değerler. Peki terim ne? Artı ve eksi işaretleriyle ayrılmış her bir bölüm. Yani 3x kare bir terim, artı 7y bir terim, eksi 16 da bir terim. Katsayısa bu değişkenlerin önündeki sayılar. Yani x'in katsayısı 3, y'nin katsayısı 7. Son olarak yanında hiç harf olmayan, tek başına duran eksi 16 var ya, işte o da bizim sabit terimimiz. Bu kelimeleri bilmek birazdan yapacağımız işlemler için hayati önem taşıyor. Tamam, kelimeleri öğrendik. Şimdi ilk işlemlerimize yani toplama ve çıkarmaya geçebiliriz. Bu işlemlerin temelinde o kadar basit ama o kadar önemli bir kural var ki biz buna altın kural diyoruz. Gerçekten de bütün sır bu cümlede gizli. Cebirsel ifadelerde toplama veya çıkarma yapabilmek için terimlerin benzer olması lazım. Yani elmaları sadece elmalarla, armutları da sadece armutlarla toplayabilirsiniz. Peki bu benzer terim dediğimiz şey tam olarak ne? Çok basit. Hem harfi hem de harfin kuvveti yani üssü birebir aynı olacak. Mesela 5x ile 2x'i toplayabiliriz çünkü ikisi de x. Sonuç 7x. Ama 5x ile 3y'yi toplayamayız, biri elma, diğeri armut. Aynı şekilde 3x ile 5x kare de benzer değil. Evet, ikisinde de x harfi var ama birinin kuvveti 1, diğerininki 2. O yüzden bunları da toplayıp bırakıyoruz. Ve geldik en çok hata yapılan yere, çıkarma tuzağı.
Arkadaşlar, bir parantezin önünde eksi işareti varsa o eksi içerideki her terimin işaretini değiştirir. Sadece ilk terimin değil, hepsinin. Bakın, eksi 2x artı y demek aslında eksi 2x ve eksi y demek. Bu eksiği içeri dağıtmayı unuttuğumuz an soru tamamen gider. Çok dikkat. Toplama çıkarma tamam, bunu cebe attık diyelim. Şimdi geldik asıl meseleye. LGS'de en çok karşımıza çıkacak olan, konunun kalbi olan çarpma işlemine. Ve unutmayın, çarpmanın kuralları toplamadan çok daha farklı. Bu benzetme durumu harika özetliyor. Toplamada sadece aynı gruptakiler birbiriyle konuşurken çarpma işlemi tam bir parti. Sınırlama yok, kural yok, her terim karşı parantezdeki her terimle tek tek tanışacak, yani çarpılacak. Peki bu partinin kuralı ne? Çok basit. Sayıları sayılarla, yani katsayıları katsayılarla çarpıyoruz. Harfleri de harflerle, yani değişkenleri değişkenlerle. Harfleri çarparken de hani o üslü sayılardan hatırladığımız bir kural vardı ya, tabanları aynı ise üsler toplanır. İşte tam olarak onu uyguluyoruz. Arkadaşlar, burası çok ama çok önemli. Belki de konunun en kritik noktası bu. Bakın, x ile x'i toplarsanız elinizde 2 tane x olur. Yani 2x. Ama x ile x'i çarparsanız x kare elde edersiniz. Bu ikisi arasındaki farkı anladığınız an cebirsel ifadeler sizin için bitmiştir. Yani bu kural o kadar önemli ki böyle esprili bir şekilde aklınıza kazımak istedim. Bu hatayı asla yapmıyoruz, anlaştık mı? X çarpı x daima x karedir, nokta. Hadi en basitinden bir örnekle başlayalım. 2x'i parantezin içine dağıtacağız. Ne yapıyoruz? Önce 2x ile x'i çarpıyoruz. Sayı yok. 2 başta kalıyor. X kere x, x kare ediyor. Sonuç 2x kare. Sonra 2x ile artı 3'ü çarpıyoruz. 2 kere 3 eşittir 6. Yanında da x var. Etti mi sana artı 6x. İşte bu kadar basit. Şimdi bir level atlayalım ve iki terimli iki ifadeyi çarpalım. Hani parti vardı ya, herkes herkesle tanışacaktı. Aynen öyle yapıyoruz. Önce ilk parantezdeki x'i alıyoruz, karşıdaki x ve eksi 2 ile çarpıyoruz. Sonra artı 1'i alıyoruz, onu da karşıdaki x ve eksi 2 ile çarpıyoruz. 4 tane ayrı çarpım sonucu bulduk. Son adım olarak ortada kalan benzer terimler var mı diye bakıyoruz. Evet, eksi 2x ve artı x var. Bunları birleştirince en sade halimize ulaşıyoruz. Çarpmada tamam, artık neredeyse her şeye hakimiz. Şimdi son bir temel kavrama daha bakalım. Önümüze bir eşitlik geldiğinde bunun bir denklem mi yoksa bir özdeşlik mi olduğunu nasıl anlayacağız? Aradaki fark aslında çok net. Eğer bir eşitlik x'in sadece tek bir değeri için, mesela burada x eşittir 4 için doğruysa biz buna denklem diyoruz. Amacımız o x'i bulmak. Ama eğer bir eşitlikte x yerine ne yazarsan yaz, 1, 5, eksi 10 ne istersen yaz, eşitlik hep doğru çıkıyorsa ona da özdeşlik diyoruz. Zaten dikkatli bakarsanız özdeşlikte eşitliğin iki tarafı tıpatıp aynıdır. Bakın 2x eksi 2'yi dağıtınca zaten 2x 4 çıkıyor.
Tamam, her şeyi öğrendik. İyi, hoş da LGS bize bunu nasıl soracak? İşte en önemli kısım bu.
Genellikle geometriyle iç içe geçmiş problemlerle karşımıza çıkıyor. Gelin somut bir örnekle görelim.
İşte size klasik bir LGS sorusu. Bize bir dikdörtgen veriyor, kenar uzunluklarını da böyle cebirsel olarak veriyor ve alanını soruyor. Peki dikdörtgenin alanı neydi? Kısa kenar çarpı uzun kenar. Yani aslında soru bize ne diyor biliyor musunuz? Şu iki ifadeyi bir zahmet çarpıver diyor. Az önce öğrendiğimiz şeyin aynısı. İşte bu nokta. Öğrendiğimiz her bilginin birleştiği an. İki ifadeyi adım adım çarpıyoruz. 2x'i karşıya dağıtıyoruz, eksi 3'ü karşıya dağıtıyoruz. 4 tane terim elde ettikten sonra son bir kontrol yapıyoruz. Benzer terim var mı? Evet, artı 4x ve eksi 9x var. Onları da kendi aralarında halledince sonuca ulaşıyoruz. Gördünüz mü? Kuralları bilince o en başta korkutucu görünen soru aslında ne kadar basitmiş. Bu anlatımla birlikte cebirsel ifadelerin temelini, toplamasını, çıkarmasını ve en önemlisi çarpmasını öğrendik. Evin alanını bulmak artık sizin için çocuk oyuncağı. Ama unutmayın, LGS bazen bir adım sonrasını düşünmenizi ister. Peki ya size evin değil de evin etrafındaki bahçenin alanını sorsaydı? Yani büyük alandan küçük alanı çıkarmanızı isteseydi. İşte o zaman ne yapardınız? Bu soru üzerine biraz düşünün, bakalım öğrendiklerinizle bir sonraki adımı atabilecek misiniz?